Ya ben ne yaptım abi? Ben ne yaptım? Ağlamaya devam ki kardeşim aynen bir sıfır G S kazanan tava. Aynen kanka. Birisi yaklaşık çok haklı. Ya kardeşim git ya, bir YouTube hesabı açmışım kırk yıl başına. Ne aynen Cibril kanka. Yok. Neymiş? Değil Kanarya. Kanarya'yı ben de biliyorum. Ama inadına koyuyorum. Ben de biliyorum Kanarya olduğunu. Şarkının gidip de atmacı olduğunu ne bileyim ben. Kapat.